Selam. Bugün sizlerle odamın duvarı için bir tasarım düşündüm. Videoyu başlatmadım sandım. <laughs> Ay çok zor. İlk kez tek başıma video çekiyorum. Gerçekten zor. Abicim lütfen gel. Benim abim bu arada Akdeniz turu yapıyor. Çadırıyla, otostopla. Harika videolar çekmiş. Kanalından izleyebilirsiniz. Aşağı linki bırakırım. Lütfen gel. Bu kalpleri yazı içeri gelecek şekilde şöyle katlıyoruz. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Gösterirsem eğer bu sene. Şöyle birbirine yapıştırıyoruz. Üç boyutlu kalp oluyor. Bunlardan yaklaşık üç yüz altmış beş tane var. Evet saydım. Hepsini birleştirip duvarımın her yerine yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle baştan sona bütün duvarımı süsleyeceğim. Artık beni e, diğer videolarımda arka planıma o duvarı göreceğim. Cümleye bak. Artık <laughs> videolarımda arka planım o duvar olacak. Hayır bitme. Arka planım o duvar olacak. Beğeneceğinize eminim. Yapalım. Birkaç tane yaptım. Hazırda var. Ben niye gülmeden konuşamıyorum? Her neyse. Şimdi ben bunları... <laughs> Ay çok sıcak. Niye bu kadar gerildim ki ben? Kimse yok ki şu an karşımda. Sadece kamera var. Ama siz bunu izleyeceksiniz. Ben o yüzden heyecanlandım. Bunları şimdi yapacağım ben. Şöyle. Ama çok harika bir şey olacak. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Aslında ben odamı simsiyah boyamak istiyorum. Yani her yerini, tavanı bile mat siyah. Ama abim gelirse, abicim bu videomu izliyorsundur. Gelirsen artık. Bu arada saçlarım, bu arada saçlarımı kestim, fark etmişsinizdir. Bir anda, bir hafta önce falan bir anda makası elime aldım ve kestim. Ama keşke bunu video karşısında yapsaydım. Bayağı uzundu. Yani bir şu kadar gitti. Bugün çok yakın arkadaşlarımla buluştum. Bir arkadaşımızı uğurladık. Konya'ya gidiyormuş. Canım arkadaşım, buradan kocaman öpüyorum seni. Öyle. Neden söyledim bilmiyorum. Sesim inşallah geliyordur. Videoyu şu an inşallah boşu boşuna çekmiyorumdur. Bu arada video önerileriniz veya tavsiyeleriniz veya eleştirileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki de üslubunda. Hayatım boyunca beni destekleyen canım abim YouTube konusunda olsun. O bana hep destek çıktı bu konuda. Onu buradan kocaman öpüyorum. Ama şimdi benim şu an üç tane abim var. Diğerleri biraz şey yapabilir ama sizi de çok seviyorum. Siz de çok destek oluyorsunuz bana farklı farklı anlamda. Ablalarımı da çok seviyorum.
Geçen de kılıfımı boyadım. Şöyle. Aldığımda şeffaftı. Kahverengiye döndü lan bir anda. Oje kullanmıyorum zaten. Ama bir sürü ojem var, anlamadım. Önce pembeye boyadım, beğenmedim. Sonra griye boyadım. Sonra da pul üzerine döktüm. Par ışıkta görünüyor. Yani yaratıcı bir insan. Şöyle arkada göstereyim. Odamı size tanıtacağım ama şimdi değil. Güzel olunca odam. Ama şu an gördüğünüz kadarıyla yatağım, perdem. Şöyle çizimlerim. Karşı duvarda da çizimlerim var. Kara kalem. Bu da benim dolabım. Ama odamı değiştireceğim bayağı. Onunla ilgili de bir video gelecek. Gerçekten harika bir oda olacak. Siz de çok beğeneceksiniz. Eğer ki dekorasyon Eğer ki dekorasyon konusunda tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sırtım koptu ama güzel olacak. Duvar, odamı siyaha boyamamı... Ben niye Türkçeyi <laughs> unuttum? Aslında odamı siyaha boyamak istememin nedeni... Ben niye istiyorum ki siyah rengini? Ha, farkındalığı severim her zaman. Yani bu fikrimden daha annemin haberi yok. İnşallah dayak yemeden hallederiz. Ha bu arada kızlar, size bir şey tavsiye edeceğim. Kirpiklerinizi daha hızlı uzatmanız için denedim. Onaylı. Hindistan cevizi yağı. Kesinlikle deneyin. Çok şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle. Yemin ederim dene. Günümün çoğunluğunu nasıl geçiriyorsun diye soracak olursanız sabah uyanıyorum. Geri uyuyorum. Neyse, bitti bunlar. Aa, burada da varmış. Normalde ben ne ara aklıma gelmiyor. Neden şu an bunu söyledim bilmiyorum ama normalde ben gözlük kullanıyorum. Gözlüğümün şu plastik yerleri kayboldu. Böyle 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 geziyorum dışarıda. Öyle bilmenizi istedim sadece. Getireyim takayım bence. İnanmıyorum. Buldum. Biliyorum çok yakışıyor. Ama işte şuradaki şeyleri yok ya. Böyle mi devam etsem video? Güzel oldu. Acıdı burnum. Şuraya koyalım. Ha, bu arada yakında şey videoları söylesem mi acaba? İleriki haftalarda çok eğlenceli videolar gelecek. Bunlar bunlardan... Evet arkadaşlar, ben konuşmayı unuttum. İleriki videolarımda plastik makyaj yapacağım. Yani şuramı yaracağım. Ağzımı yaracağım. Ama çok efsane fikirler var aklımda. Gerçekten sıradan bir yarık değil. Bayılacaksınız. O yüzden abone ol, abone, abone, <laughs> abone olup videoma like atmayı unutmayın. Lütfen. Çizimlerimi size göstereceğim diğerki videomda. Harika çizimler var. Annem onlara da karşı çıkıyor ama yani yapacak bir şey yok. Hiç kapatmak istemiyorum videoyu. Şimdi videoyu kapatacağım. Eğer istediğim gibi olmamışsa kriz geçiririm. Gerçekten.
Evet, gördüğünüz gibi duvarı efsane yaptım. Harika oldu. <laughs> Beğendiyseniz yorumlara kesinlikle bildirin. Değdi yani uğraştığıma bence. Sizce? Bu çekmeceyi neden açtığımı gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bu arada bu küpelerimi bana çok sevdiğim bir takipçim aldı. Bunları değil, küçük bir takipçimden bana küpe hediye edildi. Bakın. Çok tatlı. İsmi Eylül. Çok tatlı oldu. Teşekkür ederim. Bu hayatta tek bir dilek hakkın olsa neyi dilerdin deseler, sadece sesimin güzel olmasını dilerdim.
Tam değil.
Vedalaşalım hadi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de basın, bir şey olmaz. <laughs> Ne olacak ki? Sonra abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benim ilk videomdan itibaren en büyük destekçim sizlersiniz. Az önce abim demiştim. Kapatmak istemiyorum. Neyse, kapatalım hadi. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.